Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Şirine. Şu sesi bir kısalım. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Among Us oynuyoruz. Among Us'ta arkadaşlar rastgele birilerinin işte odasına girip katil olmayı e, hedefliyorum. Umarım olabilirim.
İsmimiz yok daha.
Evet, ismimiz bu arada Şirin'i de yanımda. İsmimizi arkadaşlar Şirin Şirin yapacağım çünkü şey olmuyor. Şirin ne yapalım arkadaşlar?
Sirine. Şey, şey oldu ya.
Şirin. <laughs> Evet arkadaşlar, bu iki imposterlı istiyorum ben veya üç imposterlı olsa hadi. Şu Muhammed Türkmüş arkadaşlar.
dokuz kişi gel.
Bununkine girelim. O pembe rengi ver Muhammed. Sen erkeksin. <laughs> Şaka yapıyorum arkadaşlar. Moru da alalım.
Beyaz yapalım bence.
Hayır hayır, mor daha güzel.
Biz Şirin için. Aslında Şirinler mavi.
Arkadaşlar mor yapıp şey yapacağım. Şöyle bir şapka mı yapsak?
Arkadaşlar aynı şeye benzedik.
Ne denir? Mafya. <laughs> Şaka yaptım. Şimdi hadi bakalım. Umarım kayıt arkadaşlar. Boş boş konuşmuyoruzdur. Umarım sesimiz geliyordur. <gasps> Nasıl bir şans bu arkadaşlar? Nasıl bir şans?
Biz hile oynamıyoruz.
Aynen bu arkadaşlar hile yapmayı bilsem hile yaparım.
Ya milleti öldürmeye gidiyoruz. Dur, görev yapıyormuş gibi yapsana.
Aa doğru arkadaşlar. Sonra derler bu salak ne yapıyor? <laughs> Şaka yapıyorum arkadaşlar.
Öldürme vaktimiz geldi arkadaşlar.
Hepimiz öldüreceğiz. Banana gel buraya banana.
Onu öldür.
Ya banana gelir misin? Ya banana. Ne oldu? Aa, biz kazandık.
Arkadaşlar bazıları hile oynuyor galiba direkt.
Ha, adamlar arkadaşlar oyundan çıkmış. Tüh.
Heh.
Biz kazandık ama bu arkadaş yine başlatmaz mı? Başlatır mı? Bilmiyorum. Başlatıyor. Tamam hadi umarım yine imposter oluruz. E başlasana kardeş.
Balon yapsana kafanı.
Ee, balon mu?
Hı.
Şimdi arkadaşlar balon yapıyoruz. Şirine'nin isteğine.
Yok ya da ayıcık şey yap. Biz ayıcıyız.
Allah'ım arkadaşlar Şirine bir türlü karar veremiyor. Burada bu arada arkadaşlar arkadaşlar çok bağırmayacağım çünkü saat şu an on bir değil.
Yok ya da yok. <laughs> Maske yap.
Onu şu an hesaplıyorum arkadaşlar. Boş verin gitsin.
Dur arkadaşlar yirmi üç kırk altı saat.
Yine imposter olduk. Allah'ım çok mutluyum arkadaşlar. Nasıl bir şans bu? Lütfen arkadaşlar çıkmayın, döverim sizi. Arkadaşlar önce kimi öldüreceğim biliyor musunuz? Secretary'yi öldürmek istiyorum. Yok, onu öldürmeyeceğim.
Görev yapsana.
Doğru arkadaşlar, görev yapıyormuş gibi yapalım. Ay kim bastı?
Ya niye basıyorsunuz ya? Skip.
Imposter left the game dedi. Gitti imposter. Impostor. Gitti.
Birimiz ölmüş.
Ne diyor? Diyorlar. Ben de şey diyeceğim arkadaşlar. Kim diyeceğim biliyor musunuz?
Who? Woohoo. Woohoo.
Tamam, sesli olur musunuz? <laughs> Şirin, Şirin'in İngilizcesini Şirin'in İngilizcesini konuşturuyor.
Yes. Who is the imposter? Evet.
Ha, skip diyorlar arkadaşlar.
İngilizcem İngiliz.
Skip yapalım. Herkes skip yapıyor.
yirmi five.
Arkadaşlar birini öldüreceğim. Bu sefer arkadaşlar banana gidecek. Burada herkes yavaş yavaş çıkıyor. Biz kazanacağız yakında şimdi. Hadi banana oy ver. Banana is wood. Banana.
Bu ne bakın.
Banana <laughs> alın.
Arkadaşlar banana.
Banana yazdım arkadaşlar. Bakayım kim gönderiliyor. Kimse göndermiyor.
Yanlış. Skip it.
Pardon arkadaşlar, bakmadım da bu arada o yüzden. <laughs> Kim gönderiliyordu? Hadi arkadaşlar şu secretary'yi öldürmek istiyorum ya. Arkadaşlar banana. <gasps> Banana gel buraya banana. Banana banana.
Şunu öldürecek mi arkadaşlar hadi. Ya daha saniyemiz var. Sen hallet onu.
Ya görev yapıyormuş gibi yapsam millet şimdi bir şey zanneder.
Hayır arkadaşlar bana ne? Ben görüyorum.
Kalp görev yap, kalp görev yap.
Yapamadım. Gel buraya Rania, gel buraya. Saniyem varmış ya. Niye benim bu kadar sürem var? Muhammed dur ya, ben öldüreyim. <laughs> Ben öldüreyim. Ben git kış kış. Arkadaşlar daha bayağı bir saniyem var. Tamam yapmış gibi şey yapayım, gideyim ben. sekiz saniye. Birini bulamazsam.
Hadi arkadaşlar görüşürüz.
Birini bulamazsam kötü olur arkadaşlar. Ben birini bulmayı ve işte D C'yi bul.
Saklanalım bence.
Arkadaşlar yine kazandık. Bu ne be? Aa.
Arkadaşlar hile mi oynuyor acaba?
Evet.
Haftayı
Bence hile yaptım. Neden böyle? Arkadaşlar neyse. Hello'ya basalım.
Hello.
Merhaba hello'lar. Aa bakın yine aynı renkte geldim. Bu arada bayağı Muhammed. Yine Muhammed. Arkadaşlar ama bu sefer değişik yazmış. Muha Muhammed.
Muhammed. Mo
Yok arkadaşlar Muhammed yazmamış. Ben yazıda kör oldum da. Allah'ım artık.
Mohammed.
Yazıyor aynen.
Arkadaşlar biz birazcık küçük ekrandan oynadığımız için şu anda hiçbir şey görmüyoruz.
Uuu.
Mesela şurada. Evet. Bu arada bu arkadaşlarımız ne oldu?
Evet. Selam selam selam. kırk kişi sizi izliyor. Şaka yapıyorum. Ne kırk kırk bir kişi. <laughs> O bir kişiyi unutmamak lazım. Acaba o bir kişi kim? O bir kişi arkadaşlar siz olmak istiyorsanız abone olun. <laughs> Umarım arkadaşlar bin aboneleri, yüz aboneleri, yüz bin aboneleri işte görebiliriz diye umut ediyorum. Arkadaşlar büyük ihtimal tüh crewmate olduk.
Şu koronavirüsü. Creme, creme date ne ya? Credit.
Ha, ne crewmate? Crewmate.
Cremate mi?
Evet öyle yazıyor. Arkadaşlar cahil işte <laughs> görüyorsunuz. Hemen.
Bunu hiçbir zaman yapamadım. Benden öğren.
Hayır sen sessiz ol.
Öldürdü.
Lemon ölmüş. Ama çıktı mı o arkadaşlar? Neden herkes çıkıyor? Arıza çıktı. Arız... <coughs> Arkadaşlar boğazım ölüyorum. Böyle video kaç dakika olmuş? altı dakika. Tamam arkadaşlar on dakika ve on bir on iki işte bizden olunca kapatırız arkadaşlar. Arkadaşlar bence kim biliyor musunuz arkadaşlar?
Arkadaşlar oyun video bir şey <laughs> Arkadaşlar bence e, oyun videoları çekelim biz hep.
Oha!
Siz oyun videoları istiyorsanız arkadaşlar like atın, abone olun.
Arkadaşlar bu arada sabun videomuz üç yüz altmış bilmem kaç defa izlenmiş.
Arkadaşlar onu bir
Ee, arkadaşlar bir dakika ben söyleyeyim. Ya ne oldu yine? Ee, onu bir kanaldan almıştık bu arada. <laughs> Umarım telif gelmez. Arkadaşlar ama güzel yani. Sabun kesme rahatlatıyor.
beğendiğimiz için attık.
Evet arkadaşlar sabun kesme rahatlattı ve bayağı da izlendi. Arkadaşlar bu arada evet bir dakika rengimi alacağım hemen pembeyi. Bu arada pembeyi alayım. <laughs> Arkadaşlar bu sefer ben kovboy olmak istiyorum böyle. Tıkışın tıkışın. Aa bunun niye böyle şey var yarısı? Ben de istiyorum.
Arkadaşlar maalesef videoyu çekip çektiğimi sanıp <laughs> yarıda kesmişim videoyu. Ama olsun arkadaşlar, bence gayet güzeldi. Devamı ikinci bölümde gelecek diyeyim. Eğer devamlı gelmesini istiyorsanız like atın. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Abone değilseniz abone olmayı.
Görüşürüz.
Evet, <laughs> görüşürüz.
İyi geceler bu arada.
Evet.
Günaydın. İyi öğlenler. <laughs> Günaydın.
<laughs> Ne zaman istiyorsunuz arkadaşlar. Abone olun arkadaşlar. kırk bir aboneyiz. Umarım bin aboneleri, yüz abone, her şeyi görürüz <laughs> arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.
Ve like atın, abone olun.
Bye. Dedik onlara arkadaşlar.
Ve arkadaşlar gerisi işte.
Ne söylesek?
İzleyin.
Bu arada arkadaşlar malumumuz dersler başlıyor yarın bizim. Artık video çok az gelecek. Bugün biraz zaten arkadaşlar ayda bir atıyorsun da, da dediğinizi duyar gibiyim. Ama olsun arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın.
Şirine
Kendinize iyi dikkat edin. Korona olmayın. Bay bay.
bay bay. Bay bay bay.